Merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günüm ve doğum günüme özel gameplay yapacağız. El Primo ile bu map'te oynayacağım. Tabi bu map'e fazla uygun değil ama bir şey olmaz. Bak bu map'e bence en iyi giden Colt. Bull da iyi gitmiyor fazla. En iyi giden Colt abi. Gelsin. Allah. Shell'den uzak durun. Size uyarım olsun bu. Shelly'e yaklaşmayın bile. Bak beni tek ultiyle bile aldı. Bak yaklaşmayacaksın. Bunlar kesin takımdır ha. Abi keşke ben de takım girseydim. Abi. Abi vallahi takım bunlar. Ben bunlara sinirlendim. Abi ya. Hayır, kaybettik bunda. Saymıyorum. Ben kaybettiklerimi saymam. Abi vallahi takım bu. At işte bu be, adamsın. İnşallah yeneriz. İnşallah yeneriz yani. Bunlar vallahi takım. Abi aniden yüzer yüzer gidiyor vallahi. Abi. <laughs> Abi hiç gülesim yoktu ya. Ben neye gülüyorum onu da bilmiyorum. Hadi abim at. Hadi. Colt iyi oynamıyor abi. Ama şu Shelly ile şey iyi oynuyor. Onun haricinde iyi oynayan yok. Abi kaleyi kırdılar sonuna kadar. Kesin atacaklar bak. Ben öldüm yani, ultimi kullanamadım. Abicim hadi ya. Aa! Aa, Colt noob çıktı. At bana karşım. Helal olsun. Ben şuraya gidiyorum. Ya <laughs> 2'ye 1 yendik be. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aha. Bu arada ben Dynamike'ı fullledim. Arkadaşlar şunu da alacağım ben. Pardon, bunu değil. Öbür zıplama şeyi var ya. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kısa bir video çünkü doğum günüm bugün. O yüzden çok sevinçliyim. Benim gitmem lazım. Güle güle arkadaşlar. Bye bye.